Mesela hocam Kur'an'daki e, sonlu evrenle ilgili anlatımları örnek olarak alalım. Kur'an'da bu evrenin bir son olduğu birçok ayette anlatılıyor. Ve modern bilimde gerçekten Kur'an'ın anlattığı şekilde bu evrenin bir sonu olduğunu ortaya koydu. Peygamberimizin döneminde de bunun bilinmediğini biliyoruz. Yani Aristoteles'e bile gitsek e, yıldızların sonsuzdan beri var olan bir yakıtla yakıldığını söylüyorlardı. Şimdi bu tabii bunu kitapta işliyoruz. Bu ana konumuz değil. Bunu peygamber menfaat için uydurduğu iddiası açısından e, e, ele alalım. Tamam, bu peygamber döneminde bilinmeyen bir şeydi, söylenmesi olağanüstü. Ama diyelim ki yani bilinen bir şey olduğunu da düşünsek. Peygamberin böyle bir şey söylemekten menfaati ne? Eğer ki menfaati için uydurduğu söylenirse bunun da işte menfaatle ilişkili bir sebeple uydurulduğunun gösterilmesi gerekir. Oysa baktığımızda o dönemdeki insanların kolay kolay kabul etmeyeceği bir şey bu evrenin sonunun geldiği, değil mi? Dedelerin dedelerin dedeleri bu evrenin sabit olduğunu, yıldızların aynı yerde olduğunu gözlemişlerdi. Siz buna aykırı bir şey söylendi belki inkar edilme sebebiniz olur. Yani peygamberin bundan en ufacık bir menfaat elde edebileceğini e, söylemek mümkün değil. Ama İslami açıdan düşünürsek Kur'an'da doğru, sadece doğru ortaya konuyor Allah tarafından. Yani Hazreti Muhammed'in menfaatinin gözetilmesi için gelmiş bir kitap değil Kur'an diye düşündüğümüzde gerçeğin ortaya konulması için kozmoloji ile ilgili iddialarda olsun, diğer e, bilgilerde olsun, bunun için Kur'an'ın geldiği düşününce bütün bunlar yerli yerine oturuyor. Ve hatta başka bir olağanüstülüklerle ilgili bir iddiayı alalım. Birçok programda anlattığım için detayına girmeyeceğim. İşte Kur'an denizlerin altındaki karanlıklara dikkat çekiyor. Ee, biz ise denizlerin altının denizlerin üstüyle aynıymış gibi geliyor bize aydınlık açısından. Ama günümüzde biliyoruz ki ışık kırıla kırıla denizin dibine inmiyor ve Kur'an'ın söylediği gibi elini çıkartanın bile neredeyse göremeyeceği bir karanlık var denizlerin altında. Kur'an bir benzetmede bunu söylüyor. Şimdi Peygamber mesela böyle bir şey demede ne menfaati olabilir?
Ki hocam bugün bile biz e, deniz kenarında yaşayan insanlara bile sorsanız, deseniz ki dünyanın en karanlık bölgesi neresidir deseniz şahsen kimsenin aklına denizin e, altlarının olduğu gelmez. Yani dediğiniz gibi evet, konumuz tabii ki burada denizin e, değil, evet.
Tabii. Onları ayrı bir programda işleriz ama
Ama gerçekten Peygamberimizin bunu söyleyerek bir çıkar veya menfaat sağlaması çok abes.
ya birisi pekala diyebilir kardeşim denizin altındaki üstü neyse denizin altı o karanlıkta, yani ne alaka diyebilir. Ve bundan en ufacık bir menfaat elde etmesi mümkün değil. Mesela peygamberimizi yapılan suçlamalar açısından hani menfaatçilik de peygamberimizi suçlayan, hani yalancılıkla suçlayanların evet.
Evet hocam.
yaptıkları e, suçlamalar bir işte peygamber büyücü. Mesela evet. Büyücülük de dediğimiz şey işte aslında bir göz boyama e, temelinde veya şair kelimeleri süslü şekilde bir araya getiriyor. E, bu iddiaları mesela O dönemdeki peygamberimizi inkar eden putperestlerin o iddialar açısından değerlendirelim. Şimdi yalan söyle diyenler peygamberimiz o büyücüydü, şairdi gibi şeylerle birleştiriyorlar. Çünkü Kur'an'ın bir ifadelerindeki olağanüstülük var.
Evet.
Şairler ne yaparlar? Kelimeleri maharetli bir şekilde yan yana getirirler. Siz kelimeleri maharetli bir şekilde yan yana getirmenizle evrenin sonu olacağını söylemenizin bir e, alakası yok.
Ki bu daha büyük bir risk.
Yani bir şairin becerisi değildir yani bilimin varmadığı bir noktayı söylemek. Veyahut da bir büyücünün göz boyamasıyla alakalı da bir şey değil. Kısacası peygamber menfaat için uydurduğu izahın beraber veyahut da yalan söylediği izahını beraberinde takip eden hiçbir izah da Kur'an'daki bu olağanüstü ifadelerin neden Kur'an'da olduğunu izah etmeye yeterli değil. E, menfaat için söyleyen bir insandan beklenecek izahlar değil yapılan bu izahlar.
Ki hocam bu daha büyük bir risk taşımaz mı aslında? Çünkü her an yalanlanabilir ve ortaya somut bir şey koyamıyorsunuz. Yani bilimsel olarak tespit edilemeyen bir şey. Ki bir de peygamberimizin ümmi olduğunu düşünürsek, hani e, malumunuz üm kelimesi aslında anne demek.
Hı hı.
Hani hatta Ümmü Gülsüm diye isimler koyarız mesela. Gülsüm'ün annesi gibi adlandırılır.
Hı hı.
Oysa ki Peygamberimiz ümmi, yani annesinden doğduğu gibi herhangi bir, az önce söylediğimiz gibi iman nedir bilmeyen, kitap nedir bilmeyen, daha önceki hayatında hiç bu tarz araştırmalara girmemiş, kendi halinde yaşayan, kendi haline iyi olan ve etrafındakilere karşı e, iyi olmaya çalışan bir peygamberden, bir e, kişilikten bahsediyoruz.
Tabii.
Böyle bir insanın e, kozmolojiye girmesi, denizlerin altındaki karanlıklardan bahsedilmesi, yani türlü türlü örnekler veriyor olması ki inşallah onları diğer programlarda inşallah açmaya çalışacağız.
Tabii. Ya yalan söyleyen, menfaatini gözeten bir insandan bunlarla ilgili bir izahlar yapmasını beklemezsiniz.
Evet, evet.
Evet. Yani sonuçta eğer ki tabii şöyle ben şöyle kestirme izahlarla işin bitmeyeceğini düşünüyorum. Yani Peygamberimize Muhammedül Emin demişler. Demek ki işte yalan söylemez. Bunlar birçok kimse kabul etmez bu izah. Ama benim diyeceğim şey şu.
Etmeyebilir, evet.
Elimizde Hazreti Muhammed'den gelen bir şey var. Kuran var.
Evet.
Bu kitabın içeriği menfaat için uyduran birinden beklenecek içerik mi? Yoksa Allah'ın elçisi olsaydı Hazreti Muhammed beklenecek bir içerik mi? Ona bakalım. Baştan tarafsız şekilde bakacaksak ikisini de masaya koyalım. Allah'ın elçisi olma ihtimali, işte yalan söyleme ihtimalini masaya koyalım. Bu içerik hangisinden beklenecek bir içerik? İşte yalan söyleyen birinden, menfaati için yalan söyleyen birinden beklenecek bir içerik değil bu içerik. Çünkü niye? E, menfaat için olan orada bir şey yok. Ya
Ki hocam ben hep şöyle düşünmüşümdür. Eğer peygamberlik teklifle olsaydı e, Hazreti Muhammed bunu kabul etmeyebilirdi. Çünkü kırk yaşından sonra hocam e, tam olarak uyudu desek belki bir güne bir gün şöyle doyasıya uyumadı. Aç kaldı, zorlukları talep etmiş oldu. Yani e, toplumu karşısına almış oldu. Bir türlü bir, bir türlü sıkıntıya girmiş oldu. Kendisine edilen teklifler var burada. Eğer dediler güçlü olmak istiyorsan Yönetici olmak istiyorsan gel seni yönetici yapalım.
Tabii. Şimdi,
Yok eğer evlenmek istiyorsan işte en güzel kadınlarla seni zengin olmak istiyorsan aramızdaki malları toplayalım gel seni en zengin edelim ama sen bu davadan vazgeç diye.
ve bunu zor dönemde mesela Mekke'deki bu dediklerin hocam değil mi? E, Mekke'deki o tecrit döneminden öncesinde sonrasında o dönemlere yakın dönemlerde hep böyle bir rüşvetler de teklif ediliyor.
Evet.
Dünyevi her türlü rüşvet. Menfaati için yola çıkmış bir kimse işte menfaati, dünyevi menfaat teklif ediyor. Onu alıp işi bitirirdi. Çünkü Mekke dönemindeki peygamberin Medine döneminde gelecek başarıları, bolluğu görebilmesi de mümkün değil. Evet. O dönemde müthiş bir açlık, kıtlık da yaşıyor. Göze alıyor.
Tükenmiş durumdalar çünkü.
Yani menfaat için yola çıkmış bir insan aslına baktığınızda dünyevi olarak her türlü sıkıntıyı yaşıyor ve içinden çıkması mümkün gözükmeyen bir durum. Mekke'deki yani tablo o tablo, o tablonun içinde rüşvetler var, onları reddediyor. Evet. Değil mi? Menfaat için yalan söyleyen birinin hemen o rüşvetleri kapması beklenir. Ama Allah'ın elçisi ise beklenecek nedir? Hiçbir rüşvet teklifini kabul etmeyip de davasının peşinde gitmesi beklenir. Hazreti Muhammed hangisini yapmış? Bunu yapmış. Demek ki ne yapmış? Bir peygamberden beklenecek davranışı yapmış ama menfaati için e, yalan söyleyen bir insandan beklenenleri yapmamış. Değil mi? Bu analizleri burada işte yapmak önemli.